Şunu söylesem şaşırır mıydın? Kaba insanlar sana güçlü oldukları için değil, sana saldırmanın güvenli olduğunu hissettikleri için bulaşır. Zayıf olduğun için değil, güvenli olduğun için. İşin tuhaf tarafı şu, bu sinyali farkında olmadan yayıyorsun. Ama onu bir kez bile kestiğinde her şey tersine döner. Dururlar, tereddüt ederler. Hatta bazıları tamamen kaybolur. Çoğu insanın yüzleşmek istemediği gerçek şu: toksik insanlar cesur değildir, fırsatçıdır. Önce denerler, bir laf, bir şaka, küçük bir itme. Sonra seni izlerler. Ne söylediğine değil, nasıl tepki verdiğine. Duygusal bir kıpırdanma, savunma ya da açıklama gördükleri anda bir açık bulduklarını anlarlar. Hedefleme işte o an başlar. Biz de tam bunu kapatıyoruz. En büyük hata şudur: çok hızlı tepki vermek. Gerçek hayattan bir örnek. İş yerinde biri sana laf sokar. Yüzün değişir, sesin gerilir, hemen kendini savunmaya ya da açıklamaya başlarsın. Onların beyninde bir şey klik eder. Bu insanın duygularını kontrol edebiliyorum. Bu onlar için yakıttır. Toksik insanlar gerçeği istemez, tepki ister. Hız da bunu anında verir. Onları asıl şaşırtan şey ise şudur: hiç tepki vermemek. Biri kaba bir şey söyler, sen durursun. 3 saniye. 1, 2, 3. Sakin bir şekilde bakarsın ve "tamam" dersin. Ya da "ilginç". Düz bir ses, nötr bir yüz. Ne alay var, ne öfke. Hiçbir şey. O an senaryoları bozulur. Çünkü saldırı hedefini bulmamıştır. Bunu aile yemeklerinde, ofiste, arkadaş gruplarında defalarca gördüm. Karşı taraf garip bir kahkaha atar. Ya bir kez daha dener ya da susar. Çünkü tepki olmayınca oyun eğlenceli olmaktan çıkar. Toksik davranış duygusal karşılıkla beslenir. Sen bunu vermediğinde kendilerini duvara bağırıyormuş gibi hissederler. Duvarlar kanamaz. Bir sonraki hata kendini fazla açıklamak. Örnek, birisi seçimini sorgular. Neden böyle yaptın? Eski tepki uzun uzun anlatmak, gerekçelendirmek. Sen net olduğunu sanırsın ama onların kulağında bu kararsızlık gibi gelir. Sanki izin arıyormuşsun gibi. Bu da baskıyı artırır. Toksik insanlar şüphe kokusu aldıkça daha çok yüklenir. Yeni cevap basittir. Çünkü böyle seçtim. Nokta. Sessizlik. Eğer zorlarlarsa, ama neden? Aynı cümleyi aynı tonla tekrar edersin. Yeni bilgi yok. Bu şok edicidir. Çünkü savunmayı geçmezsin, anlaşılmaya çalışmazsın. Bir gerçeği söylersin.
Çoğu insan burada durur. Durmazlarsa zaten toksik birini tespit etmiş olursun. Sağlıklı insanlar sınırlara saygı duyar. Toksik olanlar sınırları zorlar. İşte burada bir sonraki adıma geçersin ve çoğu insan tam burada zorlanır. Çünkü rahatsız edicidir. Üçüncü adım, dramasız sonuçlar yaratmak. Gerçek bir örnek. Biri sürekli seni küçümseyerek konuşuyor. Sen sakin kaldın, sınır koydun, şimdi geri çekilirsin. Daha yavaş cevap verirsin. Yardım etmeyi bırakırsın. İlk arayan sen olmazsın. Sonsuza kadar değil, sadece erişimi azaltacak kadar. Duyuru yok, uyarı konuşması yok, sadece mesafe. İşte burada asıl şok yaşanır. Karşı tarafın beyninde şu soru belirir. Bir dakika, ne değişti? Bilinçli olarak davranışlarıyla bağlamazlar belki ama kaybı hissederler ve kayıp güçlü bir öğretmendir. Çoğu toksik insan burada ayar çeker. Çünkü eskiden kolay olan erişimi kaybetmek istemez. Baskı hala sürerse bir kez yükseltirsin, sakin şekilde. Örnek, benimle böyle konuşmaya devam edersen gidiyorum. Tehdit değil, bilgi ve tekrar ederse gidersin. Telefonu kapatırsın, ortamdan çıkarsın. Bu çok nadir yapıldığı için işe yarar. Kimse gerçekten uygulanmasını beklemez. Bir iş arkadaşının bunu yaşadığını birebir gördüm. Sürekli alay edilen bir adam vardı. Bir sakin uyarı, bir uygulama. Konuşmanın ortasında kalkıp gitti. Ne tartışma oldu, ne özür istendi. Alay bir daha hiç tekrarlanmadı. Çünkü toksik insanlar kelimelere değil, örüntülere saygı duyar. Bu sıralamayı kafana kazı. Durakla, nötr bir cevap ver, açıklamayı kes, sınırı tekrarla, erişimi azalt, sonucu söyle ve uygula. Sıra önemlidir. Atlarsan zorlarlar. Aynen uygularsan garip bir şey olur. Seni tamamen test etmeyi bırakırlar. Bu sana garip gelir çünkü sana hep nazik ol öğretildi. Ama sınırı olmayan nezaket avcıları çeker. Sakin bir netlik onları iter. Soğuk olmuyorsun, uğraşması pahalı biri oluyorsun ve toksik insanlar emek ve rahatsızlık gerektiren hedeflere saldırmaz. Bunu bir kez yap, tereddüt görürsün. Sürekli yap, toksik insanlar seni tamamen hedef listesinden çıkarır. Korktukları için değil, manevra alanlarını kapattığın için. Ve eğer bu video sana dokunduysa bir sonrakini kaçırma. Çünkü toksik insanları gizlice çeken sessiz alışkanlığı ve onu kalıcı olarak nasıl kapatacağını göstereceğim.